Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere doğum günü vlog çekeceğiz. Bugün benim doğum günüm 21 Mart 2021. Çok mutluyum. Önce bir gözlüğümü takayım. Benim için günaydın, sizin için de günaydın diyeyim, ne diyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada da Happy Birthday yazıyor balonlarımızda da. Yukarıda da kelebeklerim, süslerim var arkadaşlar. Ablamla yaptık. Evet arkadaşlar, kalkalım. Arkadaşlar ben şimdi duş alıp kahvaltımı edeceğim. Duştan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben yıkandım, hatta giyindim. Şimdi tırnaklarımı oje süreceğiz. Aslında oje var ama siyah var. Ben daha renkli bir şeyler istiyorum. Ablam benim ojelerimi yapacak. Ondan sonra hazırlıklar devam edecek. En sonunda da size sürpriz bir kıyafetim var. Hazırsak geçelim. Evet arkadaşlar, biz buraya standımızı kurduk. Ben mavinin tonlarını süreceğim bu şekilde. Bazıları su yeşil. Böyle bunların hepsini süreceğim. Şimdi ablam bana önce ojelerimizi çıkaracağız. Sonra da süreceğiz.
Evet arkadaşlar, ben ojelerimi sürdüm. Bu şekilde oldular. Mavinin tonlarını falan kullandım. Umarım ojelerimi beğenmişsinizdir. Şimdi ben üstümü giyeceğim. Ondan sonra da pasta kesmeye gideceğiz. Evet arkadaşlar, size söylediğim sürpriz elbise buydu. Şu şekilde. Buydu. Bir de çilekli bir smoothie yaptım. Şimdi sonra şimdikileri part part göstereceğim. Tam bir video çekmeyeceğim. İyi seyirler.